Şimdi salon tarafına geçeceğim. Salon için L Enter diyorum. Şu köşeden itibaren yeni bir hat alacağım. Yeni bir sigorta koymak istiyoruz buraya. Buraya geldim. Sola doğru biraz faremi hareket ediyorum. 0.25 mm aralıklar oluşmasını istiyorum. Daha önceki 0.25 yapmıştık. Bunu ise 0.5 yapacağız. 0.5 kadar öteden başlamış olacağız. Ve bu şekilde başladıktan sonra bir miktar göz kararı mesela ne kadar olsun 1 mm yukarıdan devam etsin. Ve bu şekilde çizime devam edeceğim. Yani buradan da devam ediyorum. Şuradaki hizama bir bakmak istiyorum. Bu hizaya kadar kalsın, gelsin istemiyoruz tabii ki. Şuradan itibaren devam edeceğim. Kapının üstünden hattımızı çekeceğiz demektir bu. Buraya tıkladım ve devam ediyorum. Burada salon ve mutfak tarafının hattını çekiyorum aslında buradan ve balkon tarafının. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi salonun ışıklarını yakıp ama buraya bir buat koymamız gerekiyor anahtar geçişi için. Buraya geliyorum. Buradan da balkona ve mutfağa geçiş sağlayacağım. Buradan devam ediyorum. Buraya tıkladım. Evet, buradaki balkondaki ışığı yakabilmek için oraya bir hat çekiyoruz. Yine içeriye geçtim. Buraya bir kez tıkladım. Buraya da bir buat koyacağız. F8 tuşuna basarak orta modumu kapattım. Lambamı, bağlantımı gerçekleştirdim. Evet, bunları da yaptık. Şimdi mutfak kısmına da geçişi sağlayalım. L Enter diyorum. L Enter dedikten sonra buradan içeriye geçeceğim. F8 tuşuna basarak düz çizgi çizimini aktif yaptım. Hatta şurada biraz duvarın içine girmesi için dönüş yapıyorum. Şöyle yaptım. Buraya tıkladım. Buraya da mutfak lambasını yakmak için bir anahtar yerleştireceğiz. Oraya da bir kez tıkladım onun için. Ve F8 tuşuna basarak orta modumu kapatarak direkt armatürüme yani avizeme bağlantımı gerçekleştiriyorum. Buraya da bağladık bu şekilde. Şimdi buradaki lambaların hatlarını çekelim. Şuraya bir anahtar koyacağımızı söylemiştik. L Enter diyorum. Şöyle dik olarak yakalaması için klavyeden Shift tuşunu basılı tutarak sağ tuş perpendicular diyorum. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım ve buradan da şuradaki avizeme bir hat çekiyorum. Yine burada çiftli anahtar kullanacağız. L Enter diyorum. Buradan da diğer lambamıza da bir hat çekiyorum. Evet, hattımı bu şekilde çektim ve bu tarafında bağlantılarını gerçekleştirdik. Şimdi buraya kadar yaptık. Kısaca anahtarları da nasıl yerleştiririz bunu da gösterelim. Geri kalan kısımlarda da devam ederiz. Şimdi anahtarlarımızı yerleştirelim. Anahtarlarımız nerede? Şimdi biz salonda çiftli anahtar kullanacağız demiştik ikili olan kısım için. Şurada anahtarımız var. Bu çift kutuplu komütatör olarak geçiyor. Yani çift kutuplu anahtara ihtiyacımız var. Bunu şu şekilde seçiyorum. Seçtikten sonra bu da gruplu değil. G Enter diyorum. Tekrar üzerine bir kez tıklayıp tekrar seçiyorum. C O Enter diyorum. C O Enter dedikten sonra Buraya tıklıyorum. Şimdi buradaki iki lambayı da kontrol edebilmek için çift kutuplu anahtarımı yerleştireceğim. Tam şu noktaya çift kutuplu anahtarımı yerleştiriyorum. Başka nerede ihtiyacımız var bizim çift kutuplu anahtara? Burada ihtiyacımız var. Burada eğer içeriye anahtar koyacak olursak bu anahtarı koyamayız. Buraya etanj olanını koymamız lazım. Çünkü içerisi ıslak kısım oluyor, nemli kısım oluyor. Ama dışarıya koyarsanız olabilir. İster içeriye ister dışarıya ama genelde biz dışarıdan yakarız buraların ışıklarını. Onun için buraya bunu yerleştireceğim. Bunu da buraya yerleştirdim. Evet, hemen anahtarların bağlantısını gerçekleştirelim. L, Enter diyorum. Buraya bir kez tıkladım ve buraya bir kez tıkladım. Buranın da bağlantısını gerçekleştirmiş oldum. Yine aynı şekilde L, Enter diyorum. Bu çift kutuplu anahtarla her iki lambayı da kontrol edebileceğiz ve buraya tıkladım. Anahtarlarımızı da yerleştirdik. Şimdi balkon anahtarı nasıl bir şey olacak? Burada şöyle bir şey olacak. Hem mutfaktan hem de salondan bu balkon lambasının açılıp kapatılması gerekir. Eğer salondan açtıysak mutfaktan da kapatabilelim. Bunun için de vavyen anahtar kullanacağız. Mutfak tarafına da bir anahtar hattı çekeceğiz. L Enter diyerek şu kısımdan bir anahtar çekeceğim. Buraya geldim. Mutfak tarafına şuraya, buraya tıkladım. Şuraya bir anahtar yerleştirmek istiyorum. Şimdi vavyen anahtarımız nerede? İşte burada. Vavyen anahtar çift yönlü çalışabilen, bir taraftaki anahtar açtığında diğer taraftaki anahtarla kapatılma imkanı sağlar. Yine bunu da gruplandıracağız. G Enter dedim. Üzerine bir kez tıkladım. C O Enter dedim. Orta noktasına geliyorum. Bir kez tıkladım ve bu tarafa doğru gidiyorum. Şimdi vavyen anahtarın bir tanesini buraya yerleştireceğiz. Bunu daha sonra döndüreceğiz. Bir tanesini de şuraya yerleştireceğiz. Şu şekilde yerleştirebiliriz. Yerleştirdim. L Enter diyerek bunu da bağlantısını gerçekleştirelim. Evet, buraya yerleştirdim. Şunu da bir döndürmek istiyorum. Bir kez tıkladım. RO yani rotate komutunun kısaltması. RO'yu yani rotate'i kullanarak döndürme işlemi gerçekleştireceğiz. RO Enter dedim. Orta noktasına geliyorum. Bunu bir açıda döndürmemiz gerekiyor. Orta modu açarsak bunu bu şekilde çevireceğim ben. Yukarıya doğru bakın, sağa doğru hareket ettirdiğimde bu şekilde dönüyor. Sola doğru bir değişiklik olmuyor. Yukarıya doğru yaptığımızda 180 derece bir dönüş gerçekleşti. Ve L Enter diyerek bunun da bağlantısını buraya gerçekleştireceğim. Evet, buradaki anahtarlarımızı yerleştirdik. Bir de bunlara buat koymayı göstereceğiz. Buradaki diğer kısımları da yavaş yavaş yapacağız. Buat nerede bizim buatımız? Ona bakalım. Buatımız var burada. Buat noktalarını da yerleştirmemiz gerekiyor. Şuraya geldim. Hepsini seçtim. Yine bunu da gruplamak için G Enter dedim. C O Enter dedim. Üzerine yine bir kez daha tıklıyorum.
Tıkladıktan sonra bakın ortho modum aktif olduğu için düz taşıyabiliyorum. F8 ile ortho modu kapattım. Kapattıktan sonra da şuraya bir buat yerleştireceğiz. Bu buatımız biraz büyük kalıyor ve duvarın içine geçiyor. Oraya bir kez tıklayıp yine de yerleştirdim. Üzerine bir kez tıklayıp scale komutuyla bir miktar küçülteceğiz. SC Enter dedim. Orta noktasına tıklıyorum ve şöyle yaklaşıyorum ve küçültüyorum. Küçülttükten sonra bunu birçok noktaya kopyalayacağız. Üzerine bir kez tıkladım. CO Enter dedim. Orta noktasına tutmak için bir kez tıklıyorum ve buraya tıkladım. Bakın başka nerelerde var? Onlara da bakalım. Şurada var bir buat noktası. Buraya da yakınlaşıyorum. Şekilde tam buraya yakınlaştırdım. Buraya da bir buat koyacağız anahtar için. Başka şuraya da bir buat koyacağız. Başka şurada ek noktası var. Buraya bir buat koyacağız. Yine burada gerek var mı? Bir tane de buraya koyalım. Buraya da bir buat koyduk. Başka buat koyabileceğimiz yer var mı? Evet, şurası var. Islak zeminler kısmında işte de bir buat koydum. Buraya bakalım. Buradan içeri geçiş var. Her iki tarafa da isterseniz buat koyabilirsiniz geçişleri rahat kontrol edebilmek için. Yine buraya da bir buat koydum. Başka buat koyabileceğim yer şu an için göremiyorum. Burada direkt bir geçiş hattı alınmış. Buatsız geçmiş. Evet, bakıyorum şu anda tamam. Burası tamam. Şimdi anahtarlarımı yerleştirmeye teker teker devam edeceğim. Buraya tekli anahtar yerleştireceğiz. Tekli anahtarımız da burada. Bunu şu şekilde bir alan içinde taradım. G Enter diyerek gruplandırdım. Üstüne bir kez tıklıyorum. C O Enter diyorum ve orta noktasına bir kez tıklayıp taşıyorum. Mutfağımızın anahtarını da yerleştirelim şu şekilde. Başka tekli anahtar nerelerde kullanabiliriz? Ona bakıyorum. Burayı dışarı açacağız ve tekli, tekli görüldüğü üzere buraya yerleştirdim. Başka tekli anahtar koyabileceğimiz yer şu an için görünmüyor. Bunların çizgilerini çizelim. L Enter dedim. Buradan çizgisini çizdim. L Enter dedim. Daha da yakınlaşacağız. Ortaya yakalayabilmek için. Evet. Uzaklaşıyorum. Şimdi şuradaki anahtarımızı yerleştirelim. Buraya normal anahtar yerine etanj anahtar, yani ıslak zeminlerde etanj anahtar kullanıyoruz. O da burada. Buraya bir kez tıkladım. Bir alan oluşturdum ve bir kez daha tıkladım. G Enter dedim. Üzerine bir kez tıklayıp C O Enter diyerek bir kopyasını alıyorum ve buraya bir kez tıkladım ve devam ediyorum. Ve buradaki anahtarımı da yerleştiriyorum. Anahtarımı biraz yukarı kaydıracağım. Şöyle kaydırdım. L Enter diyerek buradaki bu da bağlantısını gerçekleştiriyorum. Evet, buranın anahtarını da yerleştirdik ve devam edelim. Şimdi bu antrenin hattına bakacağım şu anda. Antre için hangi hattı kullanabiliriz diye. Salon sigortasını kullanabiliriz bazı yerlerinde veya bunu için yatak odasını, şu iki tanesi için de salon tarafını kullanmak istiyorum. O zaman bunu da yapalım.
Lambanın bir tanesini bu taraftan, bir tanesini ise bu taraftan yakılabilir halde olmasını istiyorum. O zaman şunu şu şekilde yapalım. L Enter dedim. Antremizdeki iki lambamız salon sigortasına bağlı olsun. Buradaki bu hata bağlıyorum. ESC dedim. Yine L Enter dedikten sonra bu da kapı girişine bir anahtar koyalım. Yani binaya girerken, dairemize girerken bir anahtar olacak girişte. Buraya bağlı olsun ve buradaki anahtarlarımızı da yerleştirelim. Şu tekli anahtardan faydalanmak istiyorum. Üzerine tıkladım. C, O, Enter dedim ve orta noktasına gelip bir kez tıklıyorum ve bir tane buraya yerleştiriyorum. Daha sonra da bir tane buraya yerleştiriyorum. Fakat şunu da yapabiliriz. Vavyen anahtar koyarsak buradan açabiliriz. Diğer taraftan kapatabiliriz. Ya buradan açtıysak diğer taraftan kapatabiliriz. Vavyen anahtar daha kullanışlı olacaktır. Çünkü koridorlarda bu tercih edilir daha çok. O zaman vavyen anahtar alalım. Şurada vavyen anahtarımız var. Buraya geldim. C, O, Enter dedim. Yakınlaşıp tam orta noktasına yakalamak istiyorum. Orta noktasına tıkladım. Uzaklaşıyorum. Ve bir tane buraya vavyen anahtar. Bir tane de buraya. Bu vavyen anahtarla iki lambayı da açıp kapatabilsin istiyorum. Bunları da bir döndürmek istiyorum. Döndürmek için R, O, Enter dedim. F8'e bastım. Aynı zamanda tabii ki R, O, Enter dediğimizde başka bir komutu çalıştırır. Üzerine bir kez tıkladım. R, O, Enter dedim. Tam orta noktasından yakalayacağım. Öncelikle yakalamayı gerçekleştirelim. Buraya tıkladım. Şimdi F8'e basıyorum. Aşağıya bu şekilde döndürdüm. Aynı işlemi diğer vavyen anahtar için de yapmak istiyorum. Çünkü şuradan bir çizgi çizeceğim. Kolların üzerinden geçme ihtimali var. Buraya tıkladım. R, O, Enter dedim. Buraya tıkladım ve şu şekilde aşağı doğru döndürdüm. ESC bastım. L, Enter diyerek şuradan bir hat çekeceğim. Orta modum açık olduğu için buraya yakalamakta oldukça zorlanıyor. F8'e basarak orta modu kapattım ve bir kez tıkladım. ESC tuşuna basarak bir sonraki kısma geçeceğim. Şu tam istediğim gibi olmadı. Şöyle yapalım. Buraya tıkladım. Biraz yukarı alıyorum. Böyle daha iyi oldu. Şimdi L, Enter dedim. Buradan da buraya bir çizgi çektim. Yani buradaki anahtarımızla her iki lambayı da yaktıktan sonra diğer tarafa geçtiğimizde her iki lambayı da vavyen anahtarla söndürebiliriz. Salon tarafı, balkon tarafı, mutfak tarafı aydınlatmaları tamamlandı. Islak zemin tarafı da aydınlatmaları tamamlandı.